Oo, şerbet. Bunu ilk kez tadan yadırgar. İlk kez böyle hayatında hiç yememiş bir kişi yediği zaman bir yadırgar. Görüyor musun örümcek ağını? <laughs> Evet, herkese selamlar. Ben Kamer. Doğu Karadeniz bölgesinde kıyı şeridinde bir dağda, dağ evinde yaşıyorum. His, deneyim ve tecrübelerimi paylaşmaya, aktarmaya çalışıyorum. Güneş çok güzel vuruyor. <laughs> Bugün benimle bir gün geçireceksin ve bir gün boyunca neler yapabiliyorsam sana göstermeye, hissettirmeye çalışacağım. Umarım keyifli ve faydalı bir gün olur. Güneş şu an yakmaya başladı. <laughs> Evet, üstüm başıma giyindim, hazırlandım. Şimdi birazdan işlere geçeceğiz. Şöyle yatağı göstermek istiyorum sana. Güneşli bulduğum, yazın güneşli bulduğum ve çayın tam olmadığı zamanlarda genelde yatağı hep güneşe koyarım. Neden koyarım? Çünkü acayip nemli bir ortam var şu anda burada ve yatak evin içinde nem alıyor. Nem aldıkça ne oluyor? Pamuk basılıyor. Basıldıkça ne oluyor? O rahatlık, o pofudiklik gidiyor. Ne yapıyorum ben de? Güneşe koyuyorum. O nemini alıyorum. Daha sonra biraz da dövüyorum. Dövdükten sonra hem o küf, nem kokusu gidiyor. Rutubet kokusu gidiyor. Hem kabarıyor. Acayip rahat, o kadar tatlı bir yatak oluyor ki. O yüzden her güneş bulduğumda genel olarak çayın üstüne koyuyorum ve güzelce böyle güneşlendiriyorum, dövüyorum ve onu yumuşacık yapıyorum. Yatağı böyle güneşe koyuyorum. Orada da sopam var hemen arkada görüyorsun. Yastığım da orada. Şöyle güzel güneşten nasipleniyor. Elde olan her şeyi güzelce değerlendirmek gerekiyor. Ben de güneşten en iyi şekilde faydalanıyorum. Şimdi ilk olarak sarı kantaron zamanı geldi. Sarı kantaronu bilmem biliyor musun? Bilmiyorsan da sana bugün hem göstermeye çalışacağım hem de neler yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Hatta onun yağının yapılışını göstereceğim sana. Şimdi geçelim sarı kantarona. İşte sarı kantaronumuz.
Daha önce bu çiçeği görmüş olabilirsin. Buna benzer çiçekler var. Karıştırmamak için yapraklarını iyicene algılamak lazım. Daha böyle Akdeniz bölgesinde biraz daha yaprakları ince incedir. Daha böyle cılız formdadır bu. Ancak Karadeniz bölgesinde biraz daha böyle yaprakları daha geniş, çiçekleri daha böyle iri iri görüyorsun. Bu sarı kantarondan ayrıca yiyebiliyorum. Nasıl bir tat var biliyor musun? Çok hafif bir acılık var. Çok hafif bir burukluk var. Ekşilik geliyor da gelmiyor arası ama çabuk geçiyor. Çok fazla yoğun değil. O karakteristik bir aroması var bunun. Kokladığında da, şimdi sarı kantaronun kokmadığını iddia edenler de vardı. Ancak sarı kantaron kokuyor. İşte o kokusunun aromasını alıyorsun. Ama daha çok böyle ağzında bir acılık kalıyor. Çok fazla değil, rahatsız eden bir acılık değil. Böyle tüketilebilir bir acılık. Ben mesela bunun çiçeklerini salatalara koyabiliyorum. Bunu kurutup çayını yapabiliyorum. Gerçekten çok güzel bir çay oluyor. Ayrıca bunun çayı sinir sistemine oldukça iyi geliyor. Şimdi sinir sistemi sadece psikolojik olarak değil, sinir sisteminin rahatlaması vücudundaki kasların da rahatlaması demek, zihninin rahatlaması demek. Akşam içtiğin zaman böyle rahat bir uyku çekmen demek. O yüzden sarı kantaronu hem çay olarak tüketebiliyorum ki o kadar yoğun çalışmanın ardından vücudumun rahatlaması, zihnimin rahatlaması, gece rahat bir uyku çekmek için ve bunun yağını yapıyorum. Şimdi bunu nasıl topladığımı göstereceğim sana. Evet, burada kantaronlarım var. Şu güzelliklere bakar mısın? Sarı sarı açmışlar. Şimdi bu kantaronları toplarken şuna dikkat ediyorum. Şimdi kantaronu dipten kesmek yerine sadece çiçek açmış yerlerini kesiyorum. Neden böyle yapıyorum? Şöyle bak. Bak. Bunu yapma sebebim, bak burada daha açmamış, çiçek açmamış dalları var. Bu dallar daha sonra çiçek açacak ve bunlardan tekrardan çiçek toplamaya devam edeceğim. Bu sayede daha fazla kantaron elde etmiş olacağım. Böyle kesip alma sebebim budur yani. Şu anda kestiklerimi alıyorum ve bunu bırakıyorum. Birkaç gün sonra bunlar yine aynı şekilde böyle sarı sarı çiçeklerle dolacak. Şuraya baksana. Oh. Oh, kantaronun kokusu yok diyenler. Oh. Evet, toplayacağım kadar kantaronu topladım. Şimdi bunları ayıklama vakti. Şöyle bir kavanoza dolduracağım sadece çiçek kısımlarını. Şimdi bol bol bulunca yeşil kısmından daha çok çiçek kısmını kullanıyorum. Yani kavanozu doldurmak için sadece bu çiçek kısımlarını alsam benim için aynen böyle yeterli olacaktır.
Şimdi bu sarı kantarondan yağ yapıyoruz. Ne işe yarıyor? Bunları araştırabilirsin ama biz ne için kullanıyoruz onu söylemeye çalışacağım. Onu anlatmaya çalışacağım sana. Biz genellikle böyle kas ağrısı, eklem ağrısı ya da deri mesela yanıklarda, mesela vücudun kurumuştur bu durumlarda. Bunun şöyle bir özelliği var. Hücre yenileyici özelliği var. Yani vücudu onarıcı etkisi var. Bu yüzden de bunu hem yüzeysel hem de içsel durumlarda kullanabiliyoruz. Mesela kas ağrılarında ya da eklem ağrılarında kullanabiliyorum. Ki çok fazla kasları yorulan bir insanım çalıştığım için. Çok ağrıyan, incittiğim bir yerim olduğu zaman burkulmalarda vesaire kantaron yağını yine kullanabiliyorum. Ya da yanıklarda gerçekten yanık yaktığım anda kantaronu sürdüğümde orada herhangi bir problem oluşmuyor. Direkt olarak iyileşiyor. Bunu defalarca deneyimlemişimdir. Şimdi ben kantaron yağını nasıl kurduğumu göstereceğim sana ve yaptığımı da göstereceğim. Çeşitli çeşitli yapılış yöntemleri var. Herkes farklı yapıyor. Ben sana bunu gösterme sebebim şu. Ben bundan şifa elde etmişim. Yani bundan bir fayda elde etmişim. Farklı yöntemler uygulayıp yine şifa bulanlar vardır. Ben sana kendi yöntemimi göstereceğim. Sen de araştırabilirsin bununla ilgili. Daha güzel bir yöntem bulursan onu da yapabilirsin. İçine sinen bir yöntem varsa. Ben her sene yaptığım ve evde en azından şöyle bir kavanoz bulundurduğum bir yağımdır bu. Sarı kantaron yağı. Evet. Yağ yapımı için hazır. Şimdi sadece zeytinyağını üzerine boşaltmamıza geldi. Üzerine boşalttıktan sonra da kapağını kapatıp güneşe bırakacağım. Yaz sonuna kadar duracak bende. Genellikle bunu bir ay yapanlar var ya da tamamıyla güneşe koymayanlar var ama ben Rize'de yaşıyorum ve burada her an güneş görmüyor. Şimdi yağımızı hazırlamaya geçelim. Oo. Evet. Şimdi zeytinyağımızı koyuyoruz. Oh, ağzına kadar dolduracağım zeytinyağını. Oh, şerbet. Hop. Sonuna kadar doldurdum. Şimdi bunun kapağını güzelce kapatıyorum. Hop, sıkıştırdım güzelce. İyicene sıkıştığına emin olacağız. İyicene kapanacak. Şöyle bir döndürdüm. Şimdi bunu güneş alan bir yere koyacağım ve yaz sonuna kadar orada duracak.
Şimdi elimde birkaç tane böyle acı biber fidesi var. Onları da şuraya dikeceğim. Güzel güneş alıyor çünkü burası. Bak daha önceki bölümlerde diktiğim, ektiğim hıyar ve kabaklar. Onlarla da ilgileneceğiz birazdan. Önce şunu bir güzelce bunları buraya dikeyim. Evet, biberler tamam. Şimdi buradaki hıyar ve kabaklarla ilgileneceğiz. Bak burada hıyarım var, görüyorsun. Bu hıyar, bu da kabak. Ön tarafı hıyarları dikmiştim. Bunları da arkaya doğru, bunlar yukarı doğru çıkacak böyle. Hepsini çevireceğim. Hıyarları da şimdi çalı vereceğim. Burada domateslerim var. Aralarda da çıkmış, görüyorsun. Şimdi bunlara ince çalılar dikeceğim hıyarlara. Bunları da arkaya doğru vereceğim. Şimdilik hıyarları şöyle küçük küçük çalılara verdim. Gördüğün gibi. Daha sonra buraya daha büyük çalılar gelecek ve o çalılara sarılmaya devam edecekler. Şu kabakları da hemen şöyle arkaya doğru çevirdim. Tamam mı? Şuradan da şöyle toprakla şey yaptım ki bu tarafa gelmesin. Yukarı doğru çıksın istiyorum. Bunların hepsi böyle gördüğün gibi hepsi yukarı doğru şöyle tırmansın gitsin. Şöyle yukarı doğru başını veriyorum. Tamam mı? Sonra şuradan da dönmesini engelliyorum. Evet, bunlar böyle yukarı doğru çıkmaya, sürünerek çıkmaya devam etsinler. Evet, bilmiyorum bunları sen de şahit oldun. Nasıl bir hissiyat veriyor sana bilmiyorum ama güzel değil mi ya? Yani sen de gördün şimdi. Bunları ektiğim zaman da biliyorsun. Şu an büyümüş hallerini de gördün. Biliyorsun. Bu ana şahit olmak gerçekten çok güzel. Bunlarla böyle ilgilenmek, bunların büyüdüğünü görmek ve en sonunda da meyvesini yemek. Gerçekten oldukça keyifli ve güzel hisler bırakıyor insanda. Evet, burada da daha önceki bölümlerde gösterdiğim kabaklarım var. Kabaklar büyümeye başladı. Bunlar biraz daha kısa ama bunlar bayağı boyattı. Ne yapacağımı söylemiştim. Buradan direğe doğru vereceğim bunları ve oradan kazıktan ilerleyecekler. Şimdi bunların kazığa çıkması için bir düzenek hazırlamam lazım iplerle. Onu da halledelim, aradan çıksın. Yoksa bunlar burayı bayağı saracak. Daha sonra kurtarması bayağı zor olacak.
Evet, gördüğün gibi iplerini çektim. Kimisi daha uzundu, onları sardım. Yollarını verdim artık. Bunlar böyle tutuna tutuna çıkacaklar yukarı doğru ve ondan sonra şöyle ilerleyecekler. Bunlar da aynı şekilde. Biraz daha büyüsünler, iyicene saracağım onları ipe ve böyle çıkacak ve buradan gidecekler. Evet, sepetimi aldım. Şimdi likapa toplamaya gidiyorum. Ama bu likapalar, yani yaban mersini diye biliyor olabilirsin sen. Ancak bu toplayacağım daha önce sana gösterdiklerimden biraz farklı. Bu kültür olanı. İkisini de karşılaştıracağım. Yabani ile kültürün arasındaki farkları da göstereceğim sana. Şu arkadaki ortama bakar mısın ya? Çok güzel gözüküyor değil mi? <laughs> Şöyle. <laughs> Nasıl ama? Çok iyi değil mi? Bak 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 bak. Hop. Bak şimdi bak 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 bak. <laughs> İşte likapalar. Şunlara bakar mısın? At gibi mübarek. <laughs> Bak bir tane bu var. Bu ağaç var. Bir de şurada var arkada hemen. Onu da toplayacağız. Önce şundan olmuşlarını şöyle toplayayım. Bir tane tadım yapmak istiyorum. Yabani ile kültür arasındaki farkı şöyle söyleyebilirim sana. Kültür olan biraz daha tatlı, daha böyle keskin aromatik. Ama yabani olan daha ekşi. Yine aromatik ama bunun kadar keskin aroması yok. Bu daha tatlı. Sanki şeker var içinde. Şuna bak. Oy. Evet, likapaları topladım. Şöyle göstereyim. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Yani şu likapayı nereye koyarsan koy kare güzelleşiyor. Bak benle bile güzelleşiyor. Şuraya bak. <laughs> Bak örümcek ağı var üzerinde, gördün mü? Bak şöyle. Görüyor musun örümcek ağını? Gördün sayıyorum. <laughs> Daha güzel oldu. Evet, bu yeşil olanlar olgunlaşmaya devam edecek. Ben var olanları topladım. Çünkü ilerleyen süreçte yağmur gelecek. Yağmurdan önce olgun meyveleri topladım ki çürümesinler. Yalnız şu karşı manzaraya bir bakar mısın? Şu ışığa bakar mısın ya? Elimi çekiyorum ve keyfini çıkartmanı istiyorum. Bak burası gerçekten çok güzel. Güzelliğine diyecek bir şey yok. Ancak öyle anlar geliyor ki işte bir bulut geliyor, bir ışık hüzmesi, ışık kırılmaları, değişik renkler, değişik tonlar. Güneşin açısına göre bile o kadar değişik renkler, o kadar değişik bir ortam, ambiyans yaratıyor ki hamdolsun ya. Gerçekten şu güzellikleri yaratana hamdolsun. Yani şu ortamın içinde olmak, <laughs> karşımdaki manzaraya bak, tablo ya. Tablo al. Tatam. Bir de geniş açı bak. Evet, bu kadar yeter. Şimdi gidelim şu yabani ile kültür olanı karşılaştıralım ve devam edelim. Evet, şimdi burada yolda gelirken topladığım yabaniler var. Yabanilerle kültür olanın <laughs> karşılaştırmasını yapacağım. Zaten az çok anlayacaksın direkt. İşte şu yabani, bu ise bu kültür olan. Patlattığın zaman şöyle bak, eline ne renk bırakıyor bak, görüyorsun. Bak. İkisinde de var o renk, görüyorsun. Evet. Yaramaz çocuk gibi. Ya ben seviyorum. Ya giysilerimi böyle devamlı lekelerim. Akşam eve gittiğim zaman şöyle bir bakarım. Bugün neler yapmışım diye. Hoşuma gidiyor. Özellikle de beyaz giyiyorum zaten. Evet, ikisinin arasındaki fark. Daha ekşi. Biraz daha böyle biraz daha tat karakteri biraz daha farklı. Yine yabani yedim. Yine. Şimdi kültürünü, evet, tat karakteri olarak ufak da olsa bir benzerlikleri var ama bir yerden sonra ayrılıyorlar. Tatlı sevenler için birebir. Biraz daha mayhoş sevenler için birebir. Evet, hıyarlarımız. Bak, dikenli hıyar. Daha önce bunu gördün mü? Bu dikenli hıyar türü. Evet, hıyarların ilk mahsulünü senin için kütürdetmek istiyorum. Senenin ilk hıyarı. <laughs> Sesine dikkat et.
Nasıl özlemişim. Sonra geldiğinde şu kısım biraz daha acıdır böyle. Bu kısmı genelde yemeyiz ama ben yerim. Şimdi hıyarı yemişken hıyarla alakalı, yani hıyar ilikleriyle alakalı başka ne yenilebilir diye de göstermek istiyorum sana. Hıyar çiçeği var. İçinde hiçbir şey yok. Bunu yiyebilirsin. Hıyarların şöyle tutunma kolları vardır. Az çok biliyorsundur, asmanın da var. İşte bunları da yiyebilirsin. Şimdi gel sana şu üstündeki meyveyi tanıtayım. Kiraz değil. Bu bölgenin yöresel bir meyvesi. Önce ağaca çıkmamız lazım. Evet. İşte meyvemiz bu. Gördün mü? Karayemiş. İşte bu. Karayemiş. Laz kirazı da deniyor. Batıya gittikçe taflan ismiyle de anılıyor. Sen hangi ismiyle biliyorsan yorum kısmına yazabilirsin. Kiraza benzer ancak kirazdan farklıdır. Buruk bir tadı vardır. Bunu ilk kez tadan yadırgar. İlk kez böyle hayatında hiç yememiş bir kişi yediği zaman bir yadırgar. Bir garip gelir ona. Ancak bizim gibi çocukluğundan beri yiyen insanlar için bu var ya, bulunmaz nimet. O kadar seviyoruz ki bunu. Çok şükür. Aynen şöyle yerim bak. Bir sonraki meyvemiz işte bu. Görüyor musun? İşte kırmızı erik. Harika. Müthiş. Nasıl biliyor musun? Yumuşacık. Ağzında dağılıyor. O kadar tatlı ki. Şimdi bu kırmızı erikten biz meyve suyu yapıyoruz. Her sene muhakkak yaparız ki şu anda bunun artık toplama zamanı gelmiş. Muhtemelen bugün yoruldum biraz. Muhtemelen yarın bu ağacı güzelce silkeleyeceğim ve bütün meyvelerini alıp bunlardan meyve suyu yapacağım. Bundan yaptığımız meyve suyuna ise kinaliçe diyoruz biz. Kinaliçe suyu. Kinaliçe de bu bölgede kızılgerdan kuşu vardır ya. Yani şu bölgesi kızıl bir tane tombul bir kuş vardır. İşte ona atıfta bulunarak kinaliçe suyu demişler buna. Çok güzel bir rengi vardır ve oldukça lezzetlidir.
Bak bak. Şuraya bak. Allah geri geliyor ha. Öyle güzel kurudu ki şu anda. Müthiş. Aa. Bomba. Ah. Evet. Bir günün daha sonuna geldik. Öyle güzel bir gün batımı var ki. Şurayı sana göstereceğim birazdan. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Yemeğimi yedikten sonra da seni drone'la denize doğru, şu gün batımına doğru bir yolculuğa çıkaracağım. Bayılacaksın. Müthiş. Çok iyi ya. Evet. Benim bir günüm de böyle geçti. Neyse, şu anın tadını çıkartmak istiyorum. Artık bütün gün geçti, bitti ve gitti.